Şimdi ikili trabzan örneğimizi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Örmüş olduğumuz zincirin üzerine bu sefer başını doluyoruz. Buradaki deliği görüyorsunuz. Şuradaki deliği. Deliğe geçtikten sonra tekrar başını dolayıp o delikten çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç tane ipimiz oldu. Bundan sadece iki tanesinden çıkacağız. Tekrar başını dolayıp bir, iki tanesinden çıkıyoruz. Ve son olarak da tekrar başını dolayıp geriye kalan ikisinden çıkıyoruz. Bu sefer bir sonrakine geçiyoruz. Tekrar başını doladık. Bir sonraki deliğe geçtik ve tekrar başını doluyoruz. Çıktık ve bakın bir, iki, üç tane ipimiz var. Bundan iki tanesini çıkacağız. bir, iki ve son olarak ikisinden de çıkıyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Buradaki deliğimizi geçiriyoruz. İpimizi başına doluyoruz ve delikten tekrar çıkartıyoruz. Ve bir, iki, üç tane ipimiz var. iki tanesinden çıkıyoruz. bir, iki. Sonra tekrar geriye kalan ikisinden çıkıyoruz. İkili trabzanımızı yapmış bulunmaktayız arkadaşlar.